Peki hocam, sizin tedavi yönteminize dönmek istiyorum. Tedavi ne kadar sürüyor? Süresi nedir? Artı tedaviden sonra hemen hasta kalkar kalkmaz sosyal hayatına dönebiliyor mu? Yatak istirahati gerekiyor mu? Sonrasında ağrısı, acısı, sancısı oluyor mu?
Evet. Bakın şimdi bizim yaptığımız ameliyatsız dediğimiz tedavinin en büyük faydası bu bölgedeki hemoroidin 3. devrenin sonuna ve 4. evreye gelmedikçe ameliyatı yapılmaz. Yani 1. 2. derece, hafif 3. derece hemoroidler ameliyat normalde edilmez.
Evet.
Niye? Ameliyat 2. derece hemoroid için büyük bir girişimdir. Onu ne yaparız? Poliklinik şartlarında, hastane şartlarında beklenir. İlaç verilir, gider hasta gelir. İlaç verilir, gider gelir. En son artık hemoroidler iyice büyür, iyice dışarı çıkar. Ondan sonra tamam artık ameliyatlık denir, ameliyat edilir. Benim yaptığım tedavinin en büyük faydası kişinin bu ızdırapları çekmeden, 4. derece ameliyatlık hale gelmeden tedavi edilmesi. Birinci fayda bu. Niye? Bu diyelim ki bir kişide hemoroid 1. evreden 4. evreye 3 yılda geldi. Ötekisinde 25 yılda geldi. Bu ne demek? 25 yıl orası kaşınacak, şişecek vesaire. Bir defa bu uzun süreler çekilecek, şikayetler çekilmiyor. İkincisi, bu tedaviyi uyguladıktan sonra hastanın bir daha hemoroidin ilerlemesi 3. 4. dereceye gelme şansı yok. Bir diğer en büyük faydası hastanın hemoroid benim yaptığım tedaviden önce hiçbir hazırlığı gerekmiyor. Aç kalması vesairesi, müsil kullanması gerekmiyor. Bana geliyor. Ben bakıyorum, gerek olursa ben ufak bir lavman yapıyorum. Muayeneyi yapıyoruz. Hiçbir kan tahlili vesaire gerekmiyor. Gördükten sonra hemoroidleri bir tek şartımız kan sulandırıcı kullanmayacak. Kullanıyorsa bir hafta kadar önceden kesecek. Bazı organ nakilli hastalarımız var. İmmünsüpresif dediğimiz bağışıklığı baskılayıcı ilaç alıyorlar. Bunları kontrollü yapıyoruz. Ondan sonra kanser nedeniyle kemoterapi alan hastalar, bunlarda da kan hücreleri düşebiliyor. Bunlar dışında geldiği gibi hasta bakıyoruz, muayene ediyoruz. Hiçbir uyuşturma gerekmiyor. Uyuşturmadan 4-5 dakika içinde lastikleri koyuyoruz. Hasta kalkıyor.
Acı oluyor mu hocam?
Hayır, ağrı olmuyor. Bir tuvalet hissi, şişkinlik gibi bir his oluyor.
Ağrı da yok. Tamam.
Hasta aynı geldiği şekilde kalkıyor, yürüyerek günlük yaşamına geri.
Yürüyerek evine gidiyor.
Tabii günlük yaşamına geri dönüyor.
Ertesi gün işine gidebiliyor. Çok güzel.
Tabii alışverişine dahi gidebiliyor çıkınca.
Evet, aslında bu çok güzel bir müjdeli haber hemoroid rahatsızlığı çekenler için. Bektaş Bey hattımızda. Alo.
Alo.
Buyurun Bektaş Bey.
İyi günler, iyi programlar. Hocama şey danışmak istiyordum.
Tabii buyurun.
Ben ayın 4'ünde hastaneye yattım, 5'inde anal fistül ameliyatı oldum. Adapazarı Yenikent Devlet Hastanesi'nde.
Doktorum bana şunu söyledi. Ya bu ameliyat riskli bir ameliyat dedi. Bu tekrarlayabilir dedi. Bu yüzden şu anda istirahatlıyım. Yani istirahat ediyorum. Evdeyim. O yaraya da pansuman falan yapıyorum. Bunun tekrarlama durumunu soracaktım size.
Fissür değil mi? Yırtık dediler.
Anal fistül.
Fissür, yırtık.
Fistül, evet.
Bakın fistül ayrı, fissür ayrı. Fistül iltihap akan delik şeklindedir.
Evet. O işte aynısından ameliyat oldum hocam.
He, onun üzeri açılır ve açık bırakılır. Açık yara kalır.
Açık bıraktı hocam, evet.
Tamam. Anlaşıldı. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi perianal fistül dediğimiz hastalık makat kenarında bir öncelikle apse olur. Yani bir şiş, sert, ağrılı, ateş yapan, çok korkunç ağrılar veren bir iltihabi birikim, apse olur. Bu apse ya kendi patlar veya doktora gidilir, doktor patlatır. Bu şekildeki boşaltan apse olaylarının yaklaşık 3'te 1'inde sonrasında fistül dediğimiz rahatsızlık kalır. Bu nedir? Apsenin boşaldığı yerde bir delik vardır. Bu apsenin kaynağı olan bağırsağın içerideki bez dediğimiz yapıların olduğu yerde bir ağız daha vardır. Yani bağırsağın içiyle dış deri arasında bir boru, bir tüp vardır. Buradan içeriden dışkı kirlettikçe dışarıdan sürekli akıntı olur. Zaman zaman ağzı kapanır, tekrar şişer, tekrar patlatmak gerekir. Bunu kendi haline bırakırsak sürekli bu şekilde devamlı akan, toplum içinde devamlı çamaşır kirli vesaire, kaşıntı, şu bu problem yaratan bir rahatsızlıktır. Bu hastalığın ideal tedavisi, birçok fistül tedavi yöntemi vardır. İdeal tedavisi beyefendiye yapılan dıştan içeriye kadar olan fistül yolunun üstü tamamen kesilip açılır. O fistül dediğimiz kötü doku oradan kazınır, temizlenir ve o şekilde yavaş yavaş iyileşmesi beklenir. Bu fistül dediğimiz hastalıkta iki önemli nokta vardır. Birincisi zor fistüller vardır. Kasın çevresinden dolaşır. Bunlarda dikkat edilmez ise bir aksilik olursa kas fazlaca kesildiğinde tuvalet tutmazlığı gibi sıkıntı olabilir. Buna düşmemek için biz zor fistülse iki aşamalı ameliyat yapıyoruz. Birinciyi yapıyoruz, 1,5-2 ay sonra ikinci ameliyatı yapıyoruz. İkinci problem de bu fistül denen hastalıklar gerçekten çok nüks görülme şansına sahip. Dolayısıyla nüks olmasın diye istirahat etmesi de yara bakımını yapacak. Yani sıcak sulara oturacak, onun zeminini, yaranın zeminini temiz tutacak. Aralarda bir kontrol olacak. Nüks ihtimali en aza düşecek.
Evet, peki Bektaş Bey'e de geçmiş olsun diyoruz. Sakarya'ya da sevgi saygılarımızı gönderiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, hemoroid hastalığını konuşuyoruz. Eğer hemoroid rahatsızlığınız varsa, tedavi yöntemini arıyorsanız, ameliyattan korkuyorsanız doktorumuza istediğiniz her soruyu çekinmeden, utanmadan sorabilirsiniz. 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Hocam, hemoroid hastalığı tedavi edilmezse
Evet.
Evet.
Neler olabilir?
Şimdi bakın tedavi bir daha bir vurgulayalım ondan sonra.
Evet.
Geldi hastamız hemoroid. Bahsettiğim gibi iç hemoroid 2. 3. derece 4-5 dakika onlara lastik koyuyoruz. Hasta yürüyerek çarşı, pazar, alışveriş veya ev veya iş geri dönebiliyor. Ne anestezi yapıyoruz ne kan tahlili ne bir şey. Aynı gün içinde çıkıyor. Fissür dediğimiz hastalık yine ben genelde lokal anestezi yapıyorum. 10-15 dakika sürüyor. Hasta operasyon bittikten sonra üstünü giyiyor. İstiyorsa bazen birazcık hafif uyutuyoruz ki daha konforlu olsun. Yarım saat, bir saat geçmiyor bile, kalktığı gibi yürüyüp gidebiliyor. Demin beyefendinin söylediği fistül basit fistülse yine aynı şekilde sırf oraya uyuşturup 10-15 dakika içinde çözümünü buluyoruz. Yine hastamız konforla kalkıp gidebiliyor. Diyelim ki hemoroid tedavi edilmedi. Şimdi hemoroid sıkıntısı olan bir kişi bir hemoroidle ilgili merkeze veyahut da hemoroidle ilgilenen bir doktora veya hemoroid muayenesi, bu muayeneyi yapabilecek teşkilatın olmadığı yerdeki muayeneye gittiğinde yapılacak şeyler normal nereye gidecek? Devlet hastanesi veya da normal bir poliklinik, cerrahi poliklinik. Oralarda bu bölge yani bağırsak iç muayenesinin yapılma sistemi yoktur. Dolayısıyla gelen hasta sadece dıştan gözle ve parmakla muayene edilir. Bu muayene esnasında da ancak 3. 4. derece ileri hemoroidse, dışarı çıkmışsa görülür. Bu değilse bakılır ki ya yırtık ya şey, iç hemoroid düşünülür. Hasta gençse kolonoskopiye vesaireye ihtiyaç duyulmaz. Yaşlıysa derler ki ya ne olur ne olmaz bir kolonoskopi yaptır gel. Gençse bir krem verilir vesaire. Bu niye? Çünkü <clears throat> ikinci derece hemoroid tespit ettiğimizde ameliyat zaten yapılmaz. Dolayısıyla zaten ilaç verilecek. Muayene de olmaz. Bu şekilde bir ilaçla tedavi yapılır. Bu beklenir. Git gel git gel giderek hemoroidler büyür. Artık 3. 4. derece yani dışarıdan sarkar vaziyete geldiğinde bu sefer ameliyat gerektirir. Artık bizim tedavi için zaman geçmiştir. 4. evreye gelen veya 3. devrenin ileriki safhalarında artık hastaya operasyon gerekir. Operasyona geldiğimizde de elimizde iki şık var. Bir eski klasik hemoroid ameliyatı yapardık. Yani hemoroid dokusunu komple kesip kalan yeri diker, o şekilde bırakırdık. 3 noktada hemoroid vardır. Üçünü birden aldığınızda zaten ufacık bir yer. Bu en sık darlık yapma ihtimaline sahiptir. Sonuçta darlık kalmasa bile buradan 3 tane dikiş olduğu için tuvalet çok büyük ızdıraptır. İlk gün çok ağrıdır. 10-15 gün çok ciddi ağrılar olur. Genelde 1-1,5 ayda her gün her gün dışkıyla temas ettiği için bu yaralar ancak kapanır. Yani bu ne demektir? Kişi en az bir ay çalışamayacak. 1-1,5 ay çalışamayacak, işine gücüne gidemeyecek, dükkanını mağazasını açamayacak demektir. Bunun yanında darlık dışında çok çok az, yani bunlar kitapta yazdığı için söylüyorum, tuvalet tutamama gibi, gevşeme gibi ihtimal vardır. Veya kalan sürekli akıntı şeklinde problemler olabilir. Bunlar çok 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 azdır. Ama bir tane çıktığında işte bu toplumda gördüğünüz gibi bizden tabii.
Yayılıyor, evet.